Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e-imzanıza nasıl şifre konulur ya da şifrenizi unuttuysanız nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Bilindiği üzere müdür yetkili öğretmenlik yapanlar veyahut da herhangi bir okulda idareci olarak göreve başlayanlar MEBBİS birimiyle görüşerek e-imza başvurusunda bulunuyorlar. Bir iki hafta zarfında e-imzalar ellerine ulaşıyor. Daha sonra bu idarecilerimizin yapması gereken bir işlem var. E-imzalarının şifrelerini ya da diğer adıyla PIN kodlarının oluşturulması. Peki PIN nasıl oluşturulur? Veyahut da unutulan PIN nasıl değiştirilir? İkisi de aynı yerden yapılıyor. Onu nasıl yapıldığını görelim. Google arama motoruna kamu S M yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Açılan şu siteye tıklıyoruz. Bakın site burada zaten. Daha önceki videolarımı izlediyseniz söylemişimdir. Eğer ki Google'dan bulamıyorsanız şu görmüş olduğunuz kısımda videoyu duraklatın ve bunu adres çubuğuna yazdığınızda, Enter'a bastığınızda sizi bu sayfaya yönlendirecektir. Bu sayfada sağ üst köşede bakın online işlemler var. Buraya tıklıyoruz. Bizi başka bir sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada da giriş butonu var. Bakın girişe tıklıyoruz ve E-Devlet ile giriş yapmamızı istiyor bizden. E-imza ile değil de E-Devlet ile giriş yapacağız. E-Devlet kapısına git diyor. Tabii E-Devlet şifremizi bilmemiz lazım. T C kimliğimizi ve E-Devlet şifremizi doğru bir şekilde yazıyoruz. Bakın bizi buraya yönlendirdi. Burada ne yapıyoruz? N E S işlemleri, nitelikli elektronik sertifika işlemleri için tıklayınız diyor. Buraya tıklıyoruz. Bireysel işlemler. Açılan sayfada bakın şurada pin oluşturma, kilit çözme. Şuraya tıklıyoruz. Şöyle bir sayfada bize belli başlı yönergeler sunuyor. Öncelikle şunu yapmalıyız. Şu uygulamayı indirmemizi istiyor. İndiriyoruz. Şu sağ, sol alt köşeye indi. Bir defa tıklamamız yeterli. Bu arada bilgisayarda Java yoksa bunu açamayacaksınız. Haliyle e, pin oluşturamayacaksınız veyahut da unuttuğunuz pini değiştiremeyeceksiniz. O yüzden kanalıma girip bir önceki video olan D Y S kurulumunu izleyiniz ve D Y S bilgisayarınıza kurunuz. D Y S'yi kurduğunuz zaman da zaten Java içinde otomatik olarak gelecektir. Daha sonra bu işlemi yaparsınız. Continue diyoruz. Şu an belli başlı aplikasyonları indiriyor. İlk defa girdiğimiz için buraya.
Bir daha gösterme diyelim. Run. E-imza uygulaması açılmaya başladı. Doğrulama kodu istiyor. Doğrulama kodu şu sayfada altta. Şuradakiler arkadaşlar. Bunu seçip sağ tıkla kopyala dersiniz. Sonra şu uygulamaya gelip sağ tıkla yapıştır dediğinizde ve ileri dediğiniz zaman doğrulama gerçekleştirecek. Bakın şöyle bir kilit çözme ekranına geldi. Eğer siz pininizi unuttuysanız, yani sim kartınızın ya da e-imzanızın şifresini unuttuysanız veyahut da ilk defa şifre koyacaksanız aynı işlemleri yapıyorsunuz. Kartı seçiyoruz. Burada kartımız gözüküyor. Kendi adımıza çıkan kart. Daha sonra pin oluşturuyorsunuz. Pinimiz en az altı, en fazla on iki haneli olacak şekilde rakamlardan oluşacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı neyse artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı yazıp pin kodunu değiştir dediğiniz zaman kodunuz değişmiş olacak. Tabi değiştirmeden önce size ne yapacaktır? Bir tane e, kayıtlı olan başvuru zamanında başvuru yaparken kaydettiğiniz numaranıza bir doğrulama kodu gelecek S M S. S M S'teki kodu girdikten sonra otomatik olarak yeni belirlediğiniz pin sizin yeni şifreniz olacak. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra e, e-imzanızın çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Nasıl kontrol ediyoruz? Şunu kapatalım. Bunu yaptık varsayalım. D S açıyoruz. Bir önceki videomda zaten yüklemesini ve nasıl açıldığını, çalıştırıldığını gösterdim. Giden evrak akış başlat işleminden kelime işlemci aç diyeceksiniz. Buraya bir şeyler karalayalım. Şurada e-imza butonu var. Tıklıyoruz. İmzaladı. Ben zaten daha önceden şifremi girdiğim için şifremi hiç istemedi. Normalde şifreyi istiyor. Daha sonra tamama bastığınızda şuraya sizin bir kurdela geliyor ve adınız soyadınız yazıyor. Yani sizin imzaladığınızı göstermiş oluyor burada bize. İşlem bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.